Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün X P koridorundayız. <laughs> X Zilong kaldı ve Zilong oynayacağız. Pike kralında bizim bu çocuk Clint'te e, <laughs> Faramis muhtemelen pireler geldiler, işte şey diyorlar bana. Ya şimdi Zilong'u aldın, gideceksin beş altı kere fitleyeceksin fitleyeceksin, ondan sonra <laughs> gidip oyun kazanma oynayacaksın falan dedi. Haklı da yani şey yok. Şimdi dur bakayım. Martis Baba buradan gelir mi? Şimdi bana atıyor herhalde o soru işaretini. Ben koridorumdan çıkmayacağım abi. Bak hop, oyuncumuz Yaşar. Güzel. <laughs> Güzel. Oğlum ya bas abi şu ilamı da. Bas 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 bas. Çok kuru hasar yedim oğlum. Bütün şeyleri yedik herhalde. Ben satarım abi, siz öleceksiniz çünkü. Pençelerini yemişsin kafana zaten. Aferin lan Martis, o büyük milyonu getiriyorsun ayağıma kadar. <laughs> Teşekkür ederim. Şimdi güzel. dört dört olduk. Ultimiz açıldı. Hı hı. Sabahtan beri Argos videosu çekmeye çalışıyorum. Abi çekemiyorum. Yok, olmuyor ya. Vallahi billahi olmuyor. on iki kere öldüm az önce. <laughs> Refleks bile gösteremiyorum, biliyor musunuz? Karşı pikte çok sağlamdı. Gerek e, Julian gerek Melissa falan vardı. Çok bozuktu. Yani adam bir combo atıyor, tek yiyordum. Ultiye bile basma fırsatım olmuyordu. Gençler vallahi adamlar biliyor sizin piklerinizin şey olduğunu, turşu olduğunu. Oynuyorlar. Oğlum sur vermeyek, hayır ya.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım. Takım arkadaşın katledildi.
Akıl akıldan üstündür. <laughs> Valla Marty seni var ya oyun sonu delerim kardeş. Haberin olsun. Bana artistlik yapma. Şimdi fırtına almak isterdim aslında ama kritik kritik patlatmak istiyorum. Oto build alıyorum valla. Global abilerimizin build'ine baktım. Ortalama build bu şekilde. Şöyle göstereyim.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz
Hmm, olmadı. Başaramadık abi. Şuna şöyle bir hareket hızı için bir tane ayakkabı alacağım ya. Karakter yürümüyor abi. Bu ne ya?
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Gençler. <laughs> Güzel. Oğlum Zilong'la gidiyorum koridor. Gank atıp koridordaki adamı düşürüyorum ya. Helal olsun bana. Onu da kankam.
Beni durdurabilmek kahramanlar asla sözünden dönmez.
Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Vallahi iki sıfır. Allah bereket versin. Pik yakında söylemiş hani sekiz kere falan öleceksin diye. <laughs> Sesteler zaten fark ettiyseniz. İki kişi seste şu an açık değil tabii sesim. Bu bittiğine göre bir tane fantom yapalım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Güzel. Allah.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Gel bakayım buraya ensenden çekeyim sen ama son pikini alacaksın aynen.
Ölüm bile.
Al kankam onu. Toplan la. Granger.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Oğlum benim hakkımdı lan o. Lan valla benim hakkımdı lan o.
Beni durdurabilmek için en az bir orduyla kahramanlar asla sözünden dönmez.
Güzel. Abi ne yapıyorum ben?
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Dur agam. Oğlum ya yemin ederim geçen Harley maçımın yine aynısı oldu ya. Kule bana nasıl kalıyor abi anlamış değilim. Ağlayacağım yemin ederim ya. Oğlum milyon falan mı gidiyor? Ne oluyor ya? Of. Harley maçını şuradan şöyle gittim tam öldüğüm yerde. Buraya doğru gittim. Bir baktım Martis geldi ittirdi falan derken. Bizim alt koridor bak yol olmuş.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Kuleniz yıkıldı.
Üstü de açamadık. Biz o kadar üstünlük kurduk. Nereye gitti o üstünlükler ya? Bakalım.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Nasıl bir kayma skin atarsan kardeş.
Geri çekil.
Güzel. <laughs> Valla kanka bekleriz sabaha kadar hiç. Acelesi yok.
Katletti. Bir kuleyi
Base atacağım. Leomord geliyor gördüm. Hı hı hı. Late game'de falan olsa late game var ya korkacağım hiçbir karakter yok ya. Hepsine teker teker girerim. Hiç acımam yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Çık çık.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın
Bizimkiler ne yapıyor ya? Oğlum aylık fight yapıyoruz. Kaybederiz tabii ki ya.
Kuleniz saldırı altında. Kahramanlar asla sözünden dönmez. Ölüm bile. Düşman katledildi. Güçsüzmüşsün. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Nereye kaçıyorsun lan turşu? <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Ah be abim be. Bırak da. Bırak da keyfine bakayım.
Hiçbir şey korkutamaz.
Red'imin.
Ölüm bile.
Adamlar Lord alıyor bu arada oğlum. Görmüyorsunuz mu?
Beni durdurabilmek için Düşman katledildi. Takımın lordu
Güzelsin. Çok güzel ulti attı bu arada Faramis.
Bir kuleyi yıktın.
Güzelsin. Burada bekleyeceğim bakalım.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
Oyuncumuz Yaşar.
Asla sözünden Seri katil.
Tek yemem herhalde.
İki de
Güzel. <laughs> Abi çok zevkli ya.
Neye uğradığını şaşırır bu arada Cecilion. Ama çok güzel pozisyonlar aldım fark ettiyseniz. Hep böyle tahmin ettiğim yerden adamlar geldi. Bu da işte harita takibi. Yok mu öyleydi?
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Lan.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
<laughs> Durun gençler.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Ultim yok. Ultim olsa direkt gireceğim de. Hadi lan Moskov. Var mı? Yok yok mu lan buradan gelmen?
Bir şiir gibi huzur
Ben görüş, görüş verdim herhalde ya.
ama içte
Güzel. Son item artık bir tane de zırh alalım. Canavarsı da yapabiliriz aslında da.
Katledildi.
Kardeşim dur. Dur. Hayır. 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 Hiç ölmek istemiyorum.
Katledildi.
<laughs> Adam direkt salıyor şaka gibi. Şimdi bana ulti basar çeker meker geriye.
Geri çekil.
Gençler geri çıkın. Güzel. O öldüyse tamamdır.
Durdurulamıyor. İkide iki.
Güzel.
İkide iki.
O da öldü. Tam oyun bitti. <laughs> Güzel. <laughs> Oğlum çok eğlenceli karakter ya. Özellikle karşınızda böyle cılız karakterler varken var ya, of diyorum deli dehşet oynuyor. Çok daha kötü olabilirdi. Ardından iki tarafları altı, mide ya da üst kendi koridoruma doğru giderek oradaki insanları düşürdüm. Gerek aşağıda Leomord'u gerek Moskova olsun. Güzeldi. dokuz bir üç oynadık. Bizim çok da demişti ki bana sekiz kere ölürsün falan diye. sekiz kere öldüm mü? <laughs> Güzel. <laughs> yüzde on dokuz kırk hasarla oynamışız. Şöyle de yazalım. Umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.